Duygularımız. Belirli bir durumla karşılaştığımızda aklımızda canlanan düşüncelerin sonucu olarak verdiğimiz psikolojik tepkiler duygularımızdır. Sevdiğimiz bir arkadaşımızı görünce yüzümüzün gülmesi, bizi heyecanlandıran bir olay karşısında kalbimizin hızlı atması, sinirlendiğimizde kaşlarımızın çatılması gibi. Duygularımızın bazıları doğuştan gelir ve temel duygular olarak adlandırılır. Mutluluk, üzüntü, şaşkınlık, korku, öfke, iğrenme ve şaşırma gibi. Bazı duyguları ise yaşadığımız çevre sayesinde öğreniriz. Bunlar ikincil duygular olarak adlandırılır. Bu duygular temel duygularla ilişkilidir. Bir korkusundan dolayı alay edilen kişinin aynı durumu tekrar yaşadığında utanç duyması gibi. Bebekler ve küçük çocuklar duygularını yüz ifadeleriyle ya da gülmek, sarılmak, ağlamak gibi tepkilerle gösterirler. Ancak duygularını adlandıramaz ya da nedenini anlatamazlar. Büyüdükçe hissettiğimiz duyguları daha iyi anlar ve ifade edebiliriz. Böylece duygularımız hakkında konuşabilir ve sorunları daha iyi çözebiliriz. Bu yetenekler çevre, çevremizdekilerle daha iyi ilişkiler kurmamıza yardımcı olur. Duygularınızı öfkelenince bağırmak ya da kıskanınca küsüp konuşmamak gibi yollarla gösterdiniz mi hiç? Hissettiğiniz şey hakkında konuşacak sözcükleri bulmak kimi zaman zor olabilir. Duygularımızın altında yatan düşünceleri sözcüklerle ifade etmeyi öğrenmek ve yönetebilmek ne hissettiğimizi anlamamıza yardımcı olabilir. İçinde bulunduğumuz duruma göre olumlu ya da olumsuz duygular içinde olmak normaldir ve önemli olan ne hissettiğimizi fark edebilmektir. Olumsuz duygulardan kaçmak ya da onları yok saymak yerine neden böyle hissettiğimizi anlamaya çalışırsak bu duyguların azalmasına yardımcı olabiliriz. Önemli olan hislerimize yol açan nedenleri bularak duygusal farkındalığa sahip olmak ve duygularımızı ifade edebilmektir. Duygularımızı güvendiğimiz bir kişiyle paylaşmak da iyi bir fikir olabilir. Karşımızdaki kişiye bizi anlaması için ne hissettiğimizi söylediğimizde sorunlar daha kolay çözülebilir. İzinsiz alınan bir eşyamız için "Bunu bana sormadan aldığın için sinirleniyorum. Bir dahaki sefere lütfen sor" diyerek bağırmadan ne hissettiğimizi söylersek kavga etmeden bu olayı çözebiliriz.
Duygularımız adlı metinde ilginizi çeken bir noktayı belirleyiniz ve bunu neden seçtiğinizi açıklayınız. Buna benzer duygular konulu metinler bulmak amacıyla bir araştırma yapınız. Araştırmanızda kullanabileceğiniz kaynakları ve imkanları belirleyiniz. Ulaştığınız metinleri ve kaynakları bilgiye ulaşım, konuya ve amaca uygunluk açısından değerlendiriniz. İlgimi çeken nokta ve seçim nedenim. Duygularımız adlı metinde en çok ilgimi çeken nokta, duygularımızı ifade etmenin insanlar arası ilişkileri güçlendirmesi üzerine olan bölümdü. Çünkü çoğu zaman duygularımı ifade etmenin ne kadar önemli olduğunu göz ardı edebiliyorum. Araştırma ve kullanılabilecek kaynaklar, benzer konuları araştırmak için şu kaynakları kullanmayı planlıyorum. Eğitim videoları veya belgeseller izleyerek duyguların insan psikolojisindeki yeri hakkında daha fazla bilgi edinmek. Birinci etkinlik. Aşağıda verilen altı temel duyguyu hangi durumlarda yaşadığınızı anı ve deneyimlerinizden yararlanarak örnekteki gibi yazınız. Mutluluk, arkadaşlarımla oyun oynarken. Üzüntü, sınavdan düşük not aldığımda. Şaşkınlık, doğum günümde sürpriz yapıldığında. Korku, aniden elektrik kesildiğinde. Öfke, hakkım olanı alamadığımda. İğrenme, yeme- yemeğimden hoşlanmadığım bir şey çıktığında. Yukarıdaki duygulardan birine yönelik olarak arkadaşlarınızla canlandırmaya uygun bir metin kurgulayınız. Metni kurgularken aşağıdaki kutuların her birinden en az bir öge seçip kendinize yer, kişi, zaman belirleyerek bunları metninizde kullanınız. Havaalanı yer, kişiler polis, zaman bir bayram günü. Ailemle birlikte bir bayram sabahı dedemleri ziyaret etmek için uçakla Ankara'ya gidiyorduk. Havaalanına geldiğimizde taksiden inerken annemin cüzdanı düşmüş. Fark ettiğinde cüzdanı aramaya koyulduk. Bulamayınca polisten yardım istedik. Polisin yaptığı anonsla cüzdan bulundu. Biz de uçağa binip Ankara'ya ulaştık. İkinci etkinliğimiz. Aşağıdaki soruları metinden hareketle sözlü olarak cevaplayınız. bir. Yazar duyguları nasıl tanımlamıştır? Yazar duyguları belirli bir durumla karşılaştığımızda aklımızda canlanan düşüncelerin sonucu olarak tanımlamıştır. iki. Temel duygular ve ikincil duygular arasındaki fark nedir?
Temel duygular doğuştan gelirken ikincil duygular yaşanılan çevre sayesinde öğrenilir. üç. Duyguları doğru ifade edebilmenin insan ilişkileri üzerindeki etkisi nedir? Duyguları doğru ifade etmek, sorunları daha iyi çözmeyi sağlar ve çevremizdekilerle daha güçlü ilişkiler kurmamıza yardımcı olur. dört. Duyguların yönetilmesinin önemi nedir? Metinde hangi yöntemler önerilmiştir? Duyguların yönetilmesi, kişinin ne hissettiğini anlamasına yardımcı olur. Metinde olumsuz duygulardan kaçmak yerine neden böyle hissettiğimizi anlamaya çalışmak önerilmiştir. beş. Siz öfkelendiğinizde duygularınızı nasıl ifade ediyorsunuz? Her zaman aynı şekilde mi davranırsınız? Neden? Öfkelendiğimde genelde sakin kalmayı tercih ederim ama bazen bu duygumu paylaşırım. Duruma göre ifade şeklim değişir. altı. Sorunlarınızı konuşmak yerine farklı şekillerde çözmeye çalıştığınızda başarıya ulaştığınız oldu mu? Örnek vererek açıklayınız. Kardeşimle yaşadığım bir sorunu onunla konuşmak yerine ona bir not yazarak çözmeye çalıştım. Not sayesinde daha sakin bir şekilde anlaşabildik. Üçüncü etkinliğimiz. Metnin konusunu ve ana fikrini yazınız. Metnin konusu, duygularımız ve farklı durumlarda yaşadığımız temel duygular. Metnin ana fikri, duygularımızın farkında olmak ve onları doğru şekilde ifade etmek. Metnin konusunu ve ana fikrini belirlerken nelere dikkat ettiniz söyleyiniz. Metinde vurgulanan ana mesajın ne olduğuna, yazarın hangi konuya odaklandığına ve metindeki örneklere dikkat ettim. Dördüncü etkinliğimiz. Metnin ana fikrinden hareketle sizden hangi durumlarda nasıl davranmanız beklenmektedir yazınız. Duygularımızı iyi anlamamız ve doğru ifade etmemiz beklenmektedir. Korku, öfke, üzüntü gibi olumsuz duygularımızı kontrol altında tutarak, sakin kalarak duygularla başa çıkmalıyız. Duygularımızın farkına vararak ilişkilerimizi daha sağlıklı bir şekilde sürdürebiliriz. Beşinci etkinlik. Metnin bütününden elde ettiğiniz bilgileri önceki bilgi ve deneyimlerinizden hareketle yorumlayınız. Duygular kendimizi ifade etme yollarından biridir. Bazen çevremizdeki kişilerle olan ilişkilerimizde bu duyguları kontrol etmek zor olabilir. Ancak duygularımızın farkında olarak ve onları yöneterek daha sağlıklı bir iletişim kurabileceğimizi öğrendim.
Metnin yardımcı düşüncelerini yazınız. Belirli bir durumla karşılaştığımızda aklımızda canlanan düşüncelerin sonucu olarak verdiğimiz psikolojik tepkilere duygu denir. Duygular, temel duygular ve ikincil duygular diye ikiye ayrılır. Bebekler ve küçük çocuklar duygularını yüz ifadeleriyle ya da gülmek, sarılmak, ağlamak gibi tepkilerle gösterirler ama nedenini anlatamazlar. Karşımızdaki kişiye karşı hissettiğimiz duygularımızı ifade ettiğimizde sorunlar daha kolay çözülebilir. Merhametli olmak. Merhamet insanın derin duygularının bir yansımasıdır. Bir kişiye, bir hayvana ya da doğaya karşı beslenen en insani duygudur. Bu duygu diğer tüm duyguların ötesinde bir kıymet taşır. Çünkü merhamet insanlara yaşama umudu ve güven aşılayan bir güçtür. Bu bölümde yazının ne ile ilgili olduğunu anlaş olduğu anlaşılmakta mıdır? Bu yazının konusu nedir? Evet, bu bölümde yazının merhamet duygusuyla ilgili olduğu anlaşılmaktadır. Yazının konusu merhamet duygusunun önemidir. Merhamet insanların birbirine bağlanmasını sağlar ve dünyayı daha anlamlı kılar. İnsanları koruyucu bir katman gibi kuşatır ve onu kötü duygu ve davranışlardan korur. Sokakta üşüyen bir sokak kedisi, yardıma muhtaç bir yaşlı ya da kardan eğilip kalmış körpe bir fidan gördüğünde ortaya çıkar. Merhamet de diğer iyi duygular gibi yaşamın en güzel ve en değerli armağanlarından biridir. Bu bölümde çeşitli örnekler ve açıklamalarla konunun daha iyi anlaşılması sağlanmış mı? Hangi örnekler verilmiştir? Evet, bu bölümde çeşitli örneklerle konunun daha iyi anlaşılması sağlanmıştır. Sokakta üşüyen bir kedi, yardıma muhtaç bir yaşlı, kardan eğilip kalmış bir fidan gibi örnekler verilmiştir. Merhamet duygusunu en kıymetli değerlerimizden biri olarak görmeli ve onu hiçbir zaman kaybetmemeliyiz. Çünkü merhamet insanlığımızın temelini oluşturur ve dünyayı daha yaşanılır kılar. Her birimiz merhametle dolu bir dünya kurmak için çaba göstermeli ve bu değerli duyguyu yaymaya devam etmeliyiz. Bu bölümde yazar yazıyı yazma amacını belirtmiş midir? Yazarın yazıyı yazma amacı nedir? Evet, bu bölümde yazar yazıyı yazma amacını belirtmiştir. Yazarın amacı okuyuculara merhamet duygusunun insanlık için değerini anlatmak ve bu değeri kaybetmemek gerektiğini vurgulamaktır. Metinde bir olay mı anlatılmaktadır? Bunu nereden anlıyorsunuz? Hayır, metinde bir olay anlatılmamaktadır. Metin olay örgüsü, kişiler ve belirli bir zaman unsuru içermemektedir.
Okuduğunuz metin üç paragraftan oluşmaktadır. Birinci paragraf giriş, ikinci paragraf gelişme, üçüncü paragraf sonuç cümlelerini oluşturmaktadır. Siz de Duygularımız adlı metnin giriş, gelişme ve sonuç bölümlerini söyleyiniz. Giriş ilk paragraf, gelişme iki, üç, dört ve beşinci paragraflar, sonuç son paragraf. Yedinci etkinlik. Düşünceyi geliştirme yolları ile ilgili aşağıda verilen örnek cümleleri okuyunuz. Siz de merhametli olmak metninden düşünceyi geliştirme yollarına birer örnek cümle yazınız. bir. Tanımlama. Merhamet, insanın zor durumdaki birine karşı duyduğu yardım etme isteği olarak tanımlanır. iki. Örneklendirme. Merhamet, sokakta üşüyen bir kediyi korumak ya da yaşlı bir insana yardım etmek gibi durumlarda ortaya çıkabilir. üç. Benzetme. Merhamet içimizi aydınlatan bir güneş gibidir. Karanlık anlarda bile bizi sıcak tutar. dört. Karşılaştırma. Merhamet diğer duygulardan daha güçlüdür. Çünkü insanları birbirine bağlayan en önemli değerdir. Sekizinci etkinlik. İsimler her zaman görebildiğimiz, dokunabildiğimiz varlıklara mı verilir? Neden? Hayır, isimler her zaman görebildiğimiz veya dokunabildiğimiz varlıklara verilmez. Örneğin akıl, sevgi, korku, neşe gibi duygular da isim olarak adlandırılır. Merhamet kavramını duyu, duyu organlarımızla algılayabilir miyiz? Niçin? Hayır, merhamet duygusunu duyu organlarımızla algılayamayız. Çünkü merhamet zihinsel bir kavram olup duyulmaz, hissedilmez veya görülmez. Dinlediğiniz metinde duyu organlarınızla algılama, algıladığımız ve algılayamadığımız isimleri bularak yazınız. Duyu organlarımızla algılayabildiğimiz isimler koku, ses, ışık. Koku, duyu organlarımızla algılayamadığımız isimler merhamet, sevgi, saygı. Dokuzuncu etkinlik. Aşağıdaki isim kartlarından üçünü seçiniz. Seçtiğiniz kartlarda yazılı olan isimleri tür özelliğine uygun olarak kullandığınız kısa bir konuşma yazınız. Konuşmanızın amacını, konusunu, türünü ve süresini belirleyiniz. Konuşma şeklinizi karşılıklı konuşma ya da sözlü sunum şeklinde belirleyiniz. Konuşmanız için kısa süreli bir ön hazırlık yapınız. Anı, gözlem ve deneyimlerinizden yararlanarak doğaçlama bir konuşma yapınız. Konuşmanızı konu odağından sapmadan sonlandırınız. Konuşmanızın sonunda yaptığınız seçimlerin uygun olup olmadığını değerlendiriniz. Ben somut isim, cins isim ve tekil isim kartlarını seçiyorum.
Bilgisayarda film izliyordum. Kapı çalındı. Hemen koşup kapıyı açtım. Arkadaşım Elif gelmişti. Gelirken de köpeği Karabaş'ı getirmiş. Haydi dışarı çıkalım dedim. Hava biraz serindi. Beremi de aldım. Çantama kağıt ve kalem koydum. Yolda kenarlarda hep çiçekler vardı. Yol boyunca gördüğüm çiçeklerin, ağaçların isimlerini yazdım. Çok yürüdük, temiz hava aldık. Eve geldiğimde çok yorgundum. Hemen kendimi koltuğa bıraktım. onuncu etkinlik. Aşağıda verilen cümlelerle duygu durumunu ifade eden görselleri eşleştiriniz. Boşta kalan görselle ilgili siz de bir cümle yazınız. Bugün içimde bir sevinç dalgası hissediyorum. Bu, bu D şıkkı. Bugün içimde garip bir karmaşa var. Neşeli olmak istiyorum ama bir yandan da endişelerim var. C'deki fotoğraf. Doğanın güzellikleri içinde sonsuz bir huzur hissediyorum. A. Sevdiklerimle beraberken sohbetlerle, kahkahalarla vakit geçiriyorum. Ç. Konuşalım. Aşağıdaki olayı okuyunuz. Ayşe ve Elif yakın arkadaşlardı. Ayşe sınavdan düşük not alınca çok üzüldü ve Elif'le konuşmak istedi. Elif o gün meşguldü ve Ayşe'ye hemen cevap veremedi. Ayşe, Elif'in onu önemsemediğini düşündü ve ona kırıldı. Elif ise Ayşe'nin yalnız kalmak istediğini sanarak yanına gitmedi. İkisi de duygularını doğru ifade edemediği için aralarında bir sorun oluştu. Olaydaki sorunla ilgili çözüm önerilerinizi çember tekniğini kullanarak söyleyiniz. Çözüm üretirken ve çözümünüzü ifade ederken aşağıdaki yönergeleri dikkate alınız. Çember tekniği. Konuyla ilgili kısa süreli bir hazırlık yapınız. Sınıfta öğretmeninizle on kişilik bir grup oluşturup yandaki görselde olduğu gibi çember biçiminde sıralanınız. Grubunuza öğretmen başkanlık edecektir. Herkesin fikirlerini not etmek üzere bir yazman ve süreyi kontrol edecek bir arkadaş seçiniz. Her konuşmacıya bir dakika süre veriniz. Öğretmenin sağından başlayarak herkes bir dakika içinde düşüncelerini söyleyecektir. Öğretmen ihtiyaç duyarsa yanlışları düzeltir ya da sorulara cevap verir. Yazman olan arkadaşımızın yazdığı çözüm önerilerinden en uygun olanı sınıfça seçiniz. Ayşe ve Elif'in yaşadıkları durum iletişim eksikliğinden kaynaklanmış. Her iki taraf da durumu kendi bakış açısı ile değerlendirmiş ancak birbirlerine ifade etmemişlerdir. Eğer Elif o an meşgul olduğunu ve Ayşe ile sonra konuşabileceğini belirtebilseydi ya da Ayşe Elif'in o anki sessizliğini yanlış yorumlamak yerine duygu ve düşüncesini açabilseydi aradaki bu sorun önlenebilirdi.
on ikinci etkinlik. Öfkelendiğiniz zaman vücudunuzda ne gibi değişik değişimler gözlemliyorsunuz? Öfkelendiğim zaman vücut ısım artıyor, yüzüm kızarıyor, kendimi sıkıyorum, yumruklarımı sıkıyorum. Dinlediğiniz metnin anahtar kelimelerini belirleyerek örnekteki gibi yazınız. Öfke, neşe, mutluluk, pişmanlık, şaşırma. Belirlediğiniz anahtar kelimeleri, bu kelimelerin varsa eş veya zıt anlamlılarını ve aşağıda verilen atasözlerini de kullanarak bir paragraf yazınız. Ali'nin çok sevdiği bir oyuncak arabası vardı. Onunla çok mutluydu. Bir gün kardeşi Mehmet yanlışlıkla arabayı kırdı. Ali çok öfkelendi. O kadar çok öfkelendi ki arabayı duvara fırlattı ve parçalara ayırdı. Sonra annesi geldi ve Ali'ye "Öfkeyle kalkan zararla oturur" dedi. Ali annesinin sözlerinden sonra çok üzüldü. En sevdiği oyuncağı artık yoktu. Dinlediğiniz metinde duygularla ilgili verilen bilgileri aşağıdaki yönergeler doğrultusunda sınıflandırıp örnekteki gibi tabloya yazınız. Olumlu duygular neşe, sakinleşmek. Olumsuz duygular öfke, pişmanlık. on üçüncü etkinlik. Biraz duygularımızdan bahsedelim mi? Metninden alınan cümleleri uygun olan düşünceyi geliştirme yolları ile eşleştiriniz. bir. Duygular yaşadığımız olaylar ve durumlar sonucunda vücudumuzda oluşan hislerdir. iki. Bazı duygular olumludur, mutluluk, merak gibi. üç. Duygularımız içinde bizi en zorlayan ve başımızı belaya sokan duygu galiba öfke duygusudur. Dinlediğiniz metinde geçen düşünceyi geliştirme yolları metne nasıl bir anlam katmıştır? Dinlediğimiz metinde geçen düşünceyi geliştirme yolları metnin daha anlaşılır hale gelmesini sağlamıştır. İstediğiniz bir duyguyu aşağıda yer alan düşünceyi geliştirme yollarından en az ikisini seçerek tanıtıcı bir yazı yazınız. Mutluluk insanların hayatında önemli bir yer kaplayan olumlu bir duygudur. Mutluluk güzel bir başarı elde ettiğimizde veya sevdiklerimizle vakit geçirdiğimizde hissettiğimiz içsel bir sevinçtir. Tıpkı güneşin bulutların arasından sıyrılıp dünyayı aydınlatması gibi mutluluk da ruhumuzu aydınlatır ve hayatı daha anlamlı hale getirir.
Her duygu bir renkle simgelenseydi hangi renkle hangi duyguyu eşleştirirdiniz? Kırmızı öfke, siyah korku, yeşil mutluluk, gri üzüntü. Aşağıda verilen renklerle duyguları ilişkilendirerek yönergeler doğrultusunda bir hikaye yazınız. Renkli günlük. Ayşe'nin çok özel bir günlüğü vardı. Bu günlük sıradan bir günlük değildi. Ayşe her gün yaşadığı duyguları renklere göre yazıyordu. Bir gün Ayşe'nin en sevdiği oyuncağı bozuldu. Mavi sayfayı açtı ve "Bugün çok şaşırdım. En sevdiğim oyuncak bozuldu. Nasıl oldu anlayamadım" diye yazdı. Ertesi gün okulda arkadaşı ona kötü bir söz söyledi. Kırmızı sayfayı açtı ve büyük harflerle "Çok kızgınım. Neden böyle dedi ki?" diye yazdı. Bir hafta sonra babasıyla birlikte parka gittiler. Parkta çok güzel vakit geçirdiler. Yeşil sayfayı açtı ve "Bugün çok mutluyum. Babamla parkta oynadık. Çok eğlendim" diye yazdı. Ayşe'nin renkli günlüğü onun için özel bir sır kutusu gibiydi. İçindeki tüm duyguları bu kutuda saklıyordu ve her gün bu kutuyu açıp duygularıyla yüzleşiyordu. Bu görev bizim. Merhamet, vefa, yardımseverlikle ilgili erişim olanaklarınızı da göz önünde bulundurarak gelecek derse kadar uygun kaynaklardan belgesel, kısa film, çizgi film ve benzeri materyallere yönelik bir araştırma yapınız. Araştırmaya başlamadan önce hangi bilgi kaynaklarını ve materyalleri kullanabileceğinizi ve bunlara nasıl ulaşabileceğinizi belirleyiniz. Kaynak araştırması, çizgi film. Çocuklar için yardımseverlik temalı çizgi filmlerde bu konuda eğitici olabilir. Örneğin Dostluk ve Yardımlaşma çizgi filmini izlemek. Belgesel. İyilikle ilgili hikayeleri anlatan bir belgesel izleyebilirsiniz. Örneğin İyiliğin Gücü adlı belgesel, yardımseverlik ve vefa konularında derinlemesine bilgi sunar. Kaynakların değerlendirilmesi. Seçilen kaynakların konuyu anlamamıza katkı sağlayacak içerikte olmasına dikkat etmeliyiz. Amaca uygun, yaş grubuna uygun ve anlaşılır içerikler tercih edilmelidir. Hoşça kalın. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.